Kutlamak için bir aradayız. Doğal güzellikleri, verimli toprakları, stratejik konumuyla Iğdır'ımız tarih boyunca farklı medeniyetlerin buluşma noktası, bu sayede zengin bir kültürü bünyesinde barındırmıştır. Ağrı Dağı'nın eteklerinde Aras Nehri'nin bereketleriyle çevrili olan Iğdır, kadın, erkek, genç, yaşlı demeden tüm halkımızın kardeşlik içerisinde omuz omuza verdiği bu mücadelede vatan, millet, bayrak ve bağımsızlık sevgisiyle mücadele edilmiş, 14 Kasım 1920'de özgürlüğe kavuşmuş, bağımsızlık meşalesini gururla yakmıştır. İmanla, inançla, vatan sevgisiyle dolu kahramanlarımız yalnızca kendi topraklarını değil, gelecek nesillerin onurunu ve özgürlüğünü de kurtarmışlardır. Ülkemizin en doğusunda tarihimize ve geleceğimize yazılmış bir onur destanıdır. Iğdır, tarihin zor sınavlarından geçmiş, bu sınavlarında her defasında daha güçlü çıkmıştır. Bu topraklarda verilen mücadele yalnız bir vatanın müdafaa mücadelesi değil, aynı zamanda bir inancın ve bir dirilişin simgesidir. Bugün bizlere düşen görev, geçmişimizin mirasını yaşatmak, bizlere emanet edilen bu aziz topraklara layık olmaktır. Bu duygu ve düşüncelerle Milli Mücadele'nin Başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir'i, Iğdır'ımızın ilk şehitlerinden Mehmet Çavuş'u ve bu mukaddes topraklar uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyor, gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Iğdır'ın kurtuluşunun 104. yıl dönümünü bir kez daha kutlar, birlik ve beraberlik içerisinde nice 104. yıllar diliyorum. Saygılarımla.